Eşkiya kasaları. Arkadaşlar şu anda özellikle YouTube'da birçok e, kanalda eşkiya kasaları açıyoruz, kasa açtık diye videolar var. Bakın bunların birçoğu kurgu. Hatta tamamı kurgu. Bu şekilde kasa açma falan filan yok. Bunların tamamı yalan arkadaşlar. Düşünsenize böyle bir kasa açılmış. Hiçbir müzede buradan çıkan bir eserle alakalı bir bilgi yok ya da bir haber yok. Hadi Türkiye'de yok. Yurt dışındaki müzelerle, müzelerde de bu açılan kasaların içinden çıkan eserlerle alakalı bir bilgi yok. Bunların birçoğu, bu kasaları açıyorum diyen kişilerin birçoğu, bu YouTuber denen dangalakların birçoğu ne yazık ki bazı firmalardan, bazı dedektör firmalardan para karşılığında cihazlarını alıp test ediyorlar. Yani firma bu adama para veriyor, al benim cihazımı kullan, a bu kasayı aç. Aslında kasa masada yok. Kendileri yaptıkları bir düzenek var orada. E, hatta pointerla adamlar kasa açıyorlar. Arkadaşlar pointer üç dört santim derinliği bile olmayan küçücük bir cihazdır. Siz bir taş kasanın içindeki bir metali pointerla göremezsiniz. Hatta şu anda üretilen birçok dedektör bile taşın içindeki metali görmez. Kim görür? Hangi cihaz görür? Uğur Elektronik'in cihazları görür arkadaşlar. Taş kasalar ortada, aleni, bariz, görünen kasalar değildir. Bunlar gizlidirler. Böyle karşısına geçip baktığınız zaman ha burada bir taş kasa var diyeceğiniz bir şey değildir arkadaşlar. Gizlidirler. Bunların nerede ve nasıl yapıldıklarını başka bir videoda anlatacağım. Ama emin olun bunların birçoğu kurgudur. Bunlar insanları kandırıyorlar. Bazı dedektör firmalarıyla anlaşma yapıyorlar ve bu adamlar kendi cihazlarını sattırabilmek için sahte taş kasalar açtırıyorlar. Lütfen bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Boşuna paranız gider, haberiniz olsun.